Sevgili dostlar, Eyüp Sultanlı Doğu Çiçekçilik'teyim. Kumburgaz'dayım. Silivri'ye doğru giderken her zamanki uğrak yerlerimden bir tanesi. Gerçekten çok güzel çiçekler gelmiş. Yani yok yok diyebilirim size. Ne ararsanız çok rahat bir şekilde bulma şansınız bulunmakta. Bugün de bayağı bir kalabalık. Her türlü çiçek var. Çeşidi çok bol. Kesinlikle gelmenizi tavsiye ederim. Kumburgaz İstanbul tarafında Silivri'ye giderken yol üzerinde. Bakın burada da çok güzel tropikal bitkiler, çiçekler de var. Tamamen bir renk cümbüşü. Kesinlikle tavsiye ederim sizlere. Video daha detaylı olarak hazırlayacağım. O zaman göreceksiniz. Şimdilik fragman yapmış oldum. Hepinize iyi günler diliyorum sevgili dostlar.